Bir dakika Excel video serimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir satış tablosunu pivot tablo üzerinden aylık değişim oranının hesaplanmasını göstermek istiyorum. Verilerimiz burada, ekleden pivot tabloya gidiyoruz. Insert pivot tablo. Var olan konumu seçiyorum. Uygun bir yeri seçerek başlıyorum. Burada tarihler olsun, marka olsun ve satış adet veya tutarı olabilir. Bunları alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tarihlerimizin aylık olmasını sağlayacağım. Bu şekilde aylık gruplama yaptım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi tablodaki aylık değişim oranı nasıl göstereceğiz? Pivot tablo üzerinde sağ tıklıyorum. Değer gösterimi Show Value As kısmından yüzde farkına gidiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi tarihi ve önceki tarihi seçerek işte değişim oranlarını buldum. Tabii değişenleri pozitif, değişmeyenleri pozitif değişenleri yeşil, negatifleri kırmızı yapmak isteyebilirsiniz. Hemen bir koşullu biçimlendirmeye gidiyorum ve oklar koyuyorum. Okları uygulamak için buradan bunu seçiyorum. Tabii ayar yapmamız gerekecek negatif şeyler için, pozitifler için. Hemen pivot tablonun koşullu biçimlendirmenin yönetimine gidiyorum. Buradan sayıya çeviriyorum. Sıfırı baz alacağım. Sıfırdan büyükler yeşil, tam sıfırlar sarı, görmüş olduğunuz gibi negatifler ise kırmızı olacak.